Neden geldiğimizi söylemeyecek misin hala?
Hepsini aradım. Ağız birliği yapmışlar. Sadece bizdik diyorlar. Ben de şarapları nereden aldınız dedim.
Buradan mı almışlar?
Adam kendi üretiyormuş şarapları. Geçerken uğramışlar.
Savcılık izni ne oldu?
Yarın sabah.
Selim.
Öyle bakmayın ya. Ne yapayım yani? Vallahi bütün gevezeliğimi kullandım ama olmadı.
Buyurun. Komiserim, izin belgelerim her şey tamam benim. Sağlık Bakanlığı onayım da var. İsterseniz hemen getirebilirim.
Halit Güner, otuz sekiz yaşında, şarap üreticisi.
Tamam tamam biz başka bir şey için geldik.
Sen git gene de getir onları bakayım ben.
Ne yapıyorsun Selim?
Ne yaptım ki ben ya? Gitsin getirsin bakalım bakalım ne var ne yok bakalım yani.
Ayıp ama yani.
Buyurun.
İyi güzel. Tamam aferin. Al bakalım. Bir de bak bakalım şu fotoğraftakileri tanıyor musun?
Aa, bunlar onlar. Cuma'ydı galiba. Geçen gece işte. Geldiler buraya, şarap alıp gittiler.
Yanlarında başka bir daha var mıydı?
Hayır, yoktu. Hatta biraz muhabbet ettik. Sonra şarapların tadına baktılar.
İyi hadi bakalım gel sen bizle merkeze.
Niye, bir şey mi yaptım ben?
Sakin ol, sadece yazılı ifadeni alacağız.
Bir de parmak izi swap falan.
Komiserim ne oluyor? Ben bir şey yapmadım.
Ya sakin ol, bir şey yok. Hadi.
Olay yeri inceleme ekipleri maktulün evinde arama başlattı.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Düşündüğüm şey mi?
Kara büyü. Mehparenin yatağın altından çıkmış.
Hazıl düşmanları varmış desene.
Hem de ne düşman. Baksana şuna. Ölmesi için hazırlanmış.
Kadın işi bu ya.
O nereden çıktı?
Büyüye umut bağlayan bir erkek daha önce görmedim.
O ne? Evden gelenler mi?
Bugün gittiğimiz koydan geldi ya. Galiba gerçek olay yerimiz de orası. Şunu da bir imza alayım.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ ol.
Kolay gelsin.